Onu vurgulamak gerekir o zaman.
Bir kullanım olmaz.
Japon mesela camiye gitmeyen Müslüman diyorsunuz.
Müslüman camiye gitmek diye bir şartı yok Müslümanlığın. Cami toplantı yeridir. Camiye gitmez, başka yerde gider toplantıya. Bütün yeryüzü Kur'an'a göre mescittir. Secde edilir. Cami denen toplantı, cami toplantı yeri demek. Zaten kelime anlamı da o.
Cem, toplanma.
İnsanları toplayan yer demek. Yutturmayalım millete. Dinin kitabı ortada, peygamberi ortada. Başka bir şeye de ihtiyacımız yok zaten. O toplantı yerinde de namaz kılınır. Çünkü her yerde namaz kılınır. Cami namaza tahsis edilmiş yer değildir. Böyle bir şey yok ey ahali. Onun içindir ki camide toplananlara namaz kıldıran bir memur yoktur. Maaşla namaz kıldıran bir memur kabul etmez İslamiyet.
Atatürk de onu vurguluyor.
Maaşla namaz kıldıranların kıldıkları namazlar fasittir, iadeleri gerekir. Millet yatıp kalkıyor camilerde. Verdiği vergilerle orada birilerine maaş vererek. Bu namazlar geçerli değildir. İslam fıkhının tarih boyunca herhangi bir derecedeki herhangi bir müçtehidi parayla namaz kıldıran adamın kıldırdığı namaz geçerlidir dememiştir. Bunu 14. yüzyılın başlarında Osmanlı icat etti. O güne kadar yok böyle bir şey.